Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi sizlerle birlikte çekilişle sizlerden birine hediye edeceğim hesaba tekrar bakıyoruz. Hesapta bazı değişiklikler yaptım. Son olarak kadro yüz elli iki gen oldu ve avantajlarda da hala yirmi dört bin puanımız olduğu için aslında bu kadro en azından yüz elli beş gen. Çok rahat bir şekilde yüz elli beş gen yapabilirsiniz. Bu hesaba sahip olmak için tek yapmanız gereken önceki videomu izleyip oraya bir yorum atıp ve kanalıma abone olmak. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. bin abone olduğum gün bu hesabı sizlerden birine hediye edeceğim. Evet, şimdi hesap böyle, kadroyu gösterdim. Tabi biraz haliyle para harcadık kadroyu bu duruma getirmek için. Bu kadar arkadaşlar. Bu hesabı kazanmak için önceki videomu izleyip abone olup o videoma yorum atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar büyük bir gen yükseltme yapıyoruz. Ne kadar yükselebilirsek o kadar yükseleceğiz bugün. Son durumum bu. Birazcık para kazandım. Onun haricinde bir şey yapmadım. T-, oyuncu transfer etmeyeceğim. Çünkü gerek olmadığını düşünüyorum. Şimdi en iyisi biz ne kadar gelişebiliyorsak o kadar gen yükselelim. İkinci santrafor on beşinci seviye oldu. Başka bitiricilik yükseltelim Cülit. Başka kalecimizi yükseltelim Buffon. En azından yüz elli yedi gendik, yüz elli sekiz gendik. En azından yüz altmış iki gen falan olmayı düşünüyorum. yüz elli sekiziz hala hiç artamadık. Kötü oldu bu. Avantaj puanlarını harcayalım biraz. yüz elli dokuz. yüz altmış. Bir tane daha yapabilir miyiz? Yapamadık bir tane daha. Ah, az bir farkla. Hemen video izleyelim. O paketler duruyor mu? Evet. Hemen tekrar on bine bir tane daha aldık ve yüz altmış bir olduk.
yüz altmış bir olduk. Derece. Bir tane de dereceyle yükselip yüz altmış iki olalım. Derece yükseltme. Bakalım yüz altmış iki gen ne kadar fark yaratacak. Ne oldu şimdi? iki derece de Bender'e aktarıyoruz. Bender çok fazla oynamayacak. Ama olsun. Bender'i de iki derece yaptık mı yüz altmış iki gen oluyoruz. Neredeyse on milyon para harcadık. Ve sizlerle birlikte kadromuzu şu an yüz altmış iki gen yaptık. Tek eksiğimiz şu an bu etkinlikten gelecek stoper ikon. Onu da aldığımız zaman kimyamız da yükselecek. Her şey istediğimiz gibi olacak. Güzel bir gen yükseltmeydi. Cannavaro'yu aldığımız zaman kimyamız da yükseleceği için kadromuz istediğimiz gibi oldu. yüz altmış iki gen. Karşı atak maçına girelim. Bakalım nasıl bir rakip geliyor. Nasıl oynuyoruz? Rakip bizden güçsüz geldi. Çok güçsüz hem de. Diziliş değiştirmeyi düşünüyorum. Bir türlü doğru dizilişi bulamıyorum. Şimdi iki tane ofansif orta saha Maradona ve Kaka. İkisini de kesmek istemiyorum. E ardından iki tane de Normal orta saham var. Beckham'la Gerrard. O ikisini de yanlışlıkla pas verdik. O ikisini de kesmek istemiyorum. Yani açıkçası çok kararsızım dizilişle ilgili. Zaten sol kanat ikon Overmars da var bende. O da iyi bir kart. Onu da oynatmak istiyorum. Kanatlı bir dizilişe geçebilirim. Bu sefer de sağ sol orta sahalarım çok iyi. Özellikle sol orta saha Mane çok iyi. Yani birilerinden vazgeçeceğiz, bakalım kimden. Direkten mi döndü? Eğer rakibe kötü dedik, kazanmayacağız mı? Oo. Nasıl kaçar bu? Bakalım doğru dizilişi bulduğum zaman. Bu arada hediye ettiğim hesabı kazanmak için önceki videoma yorum yapmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı. Biz bu maçı kazandık. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.